Merhaba değerli takipçiler, yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayalım. Videolarımıza like atarak kanalımıza abone olarak daha fazla katkıda bulunabilirsiniz ve daha fazla insanın görmesine sebep olabilirsiniz. Şimdiden like atıp atmayan herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün JASMY Coin'i inceleyeceğiz ama incelemeden önce şunu söylemek istiyorum. Telegram kanalımıza gelebilirsiniz veyahut da Twitter adresimden beni takip edebilirsiniz. Bu linkler videonun açıklama kısmında diyerekten buraları bitiriyorum. Bugün JASMY Coin'i inceleyeceğiz. Bu S L P gibi olan coin, her gün düşen coin, aynı Türk lirasına benzeyen bir coin var. Bunu anlatacağım <laughs> arkadaşlar sizlere. Her gün düşmüş bu coin ama neden düşmüş? Bunları tam olarak bilmesek de konuşacağız arkadaşlar. Bu kadar düşmesi doğal mı değil mi? Ve yüzde üç yüz artış yapabilir mi, yapmayabilir mi? Bunları konuşacağız. Temel teknik anlatacağım. Nedir ne değildir. Kısa keseceğim. Bizim işimiz potansiyeliyle ve alım nokta, noktaları ve satış noktaları bizim için önemli olan. O yüzden videomuzu atlamadan, sıkılmadan dinlemenizi öneriyorum. Hadi o zaman JASMY Coin'i inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle temel olarak bir başlayalım arkadaşlar. JASMY Coin nedir? Ve sirkülasyondaki adeti ne? Potansiyeli ne diyor bize temel olarak? Sonrasında teknik tablo üstünde anlatacağım sizlere. Arkadaşlar JASMY Coin, Japon Bitcoin'i olarak nitelendiren JASMY, iot nesnelerin interneti platformları geliştiren bir kuruluş olan Jasmy'ye destek sağlayan bir Ethereum tabanlı tokendir. JASMY, merkezi sunucular aracıyla cihaz ve veri ağlarını koordine etmek yerine uç hesaplama ve merkezi olmayan bir depolama ağı, I P F S D ve depolama yoluyla süreci merkezlerden uzaklaşmayı hedefliyor. JASMY, cihazların arasında tokenleri aktarmak ve ağ hizmetleri için ödeme yapmak için kullanılabiliyor. Yapay zeka projeleri üreten bir Japonya merkezli proje olan JASMY, geleceğin en büyük alanlarından nesnelerin internetine ağırlık veriyor. Projenin yöneticileri ise oldukça iyi bir özgeçmişe sahip. Jasmy'nin karar mekanizmasında teknoloji devi Sony şirketlerinin izleri yer alıyor. Şirketlerin temsili direktör görevinde şu anda Nagano Üniversitesi rektörü olan Sony'nin eski C E O'su Kunitake Ando bulunurken JASMY C E O'su ise Sony Style'ın eski C E O'su Kazuma Sato. Bunlar zaten Japon menşeli coin arkadaşlar. Yani temel olarak bu yazıyı sizlere aktardım ve okudum arkadaşlar. Notlarımı almıştım. Genel, genel olarak baktığımız zaman C E O'ları güzel. Güzel bir özgeçmişe sahipler ve Sony'nin altında çalışmış insanlar bu token'ı oluşturmuşlar. Şimdi gelelim temel olarak incelemeye. elli milyar adetin beş milyarı dolaşımda. dört nokta yetmiş beş ama beş milyarda arkadaşlar. Ve bu elli milyarın beş milyarı güzel arkadaşlar. Kötü değil, rakamı da güzel. Şimdi teknik tablo üstünde anlatacağım düşebileceği ve çıkabileceği yerleri. Marketlerine baktığımızda kaliteli bir borsalarda listeleniyor. Coinbase Pro, Gate nokta i o, Binance, Bitfinex. Borsa eksiği yok. Çok güzel borsalarda listeleniyor geri planda kalmasına rağmen. Ve ciddi anlamda bu neden düşmüş? Bunu söyleyelim. Tüm zamanların en düşük seviyesi sıfır nokta sıfır sıfır seksen üç, en yüksek seviyesi ise beş dolar olarak gözüküyor arkadaşlar. Ama grafikte o beş doları göremiyorum. En yüksek seviyesi olarak arkadaşlar nereyi görüyoruz? üç dolarları görüyoruz Bittrex'te. Şimdi temel olarak konuşmaya başlarsam bu elli milyar adetin dört beş milyarı dolaşımda, hadi on milyar olsun. Bu rakam on milyar adete göre güzel. Ama bu elli milyar adetin elli milyarda girerse bu coin bayağı sıfır atar bir ayı sezonunda. Ama bir boğa sezonunda hiç yoktan tekrardan sıfır sıfır altmışlara ve on sent potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim. on sentin de üstüne de gidebilir arkadaşlar. Çünkü sirkülasyondaki adeti bizim için önemlidir. Ama tamam, sınırlı bir varlık ama riskli bir adeti var kenarda bekliyor. Biz risk istemiyorsak bunun yüzde sekseninin yüzde doksanının dolaşımda olması lazım. S L P niye düştü? bir milyar adeti otuz beş milyar yaptıkları için her gün düştü coin. Bu coin niye düştü? Çünkü çok satıcı baskısı yedi. Çünkü zamanında arkadaşlar bu coin'i dipten alıp yukarıdan vermişler. Boşaltmışlar. Hem Binance'a girdiğinde hem de Coinbase Pro'ya girdiğinde. Mesela şu an Kadena coin var. Bunu KuCoin üzerinden topluyorsun. Zannediyorsun ki Binance'e girdiğinde uçacak. He, o zaman giriyor, uçuyor. Sonrasında ne oluyor? Her gün düşüyor coin. Çünkü neden düşüyor? Önceden almış adamlar çok ucuzdan ve Binance'e girdiklerinde yavaş yavaş boşaltıyor üstünüze. Ve böyle coinlerin dünyayı değiştirebileceğine inanıyorsunuz. Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Coinler duygusal bağ kurmamanız lazım. Bitcoin ve Ethereum harici. Solana, Avax olabilir veyahut da Terra Luna olabilir. Ama bunların aralarında bir rekabet var. Bunlar Avax da ekosistem, Terra Luna da ekosistem, sonrasında Atom da bir ekosistem, Celo da bir ekosistem. Bunların aralarında bir rekabet var. Ama Bitcoin arasında hiç kimseyle bir rekabet yok. Veyahut da Ethereum ile bence kimsenin arasında rekabet yok. Evet, Ethereum akıllı kontrat platformu. Evet, Waves akıllı kontrat platformu. Evet, sonrasında Atom da, Avax da akıllı kontrat platformu. Ayrıyetten DeFi alanında ekosistemleri var. Aynı Ethereum gibi. Ama Ethereum ve Bitcoin tektir. O yüzden bir coin'e bu kadar bağlı kalmayın arkadaşlar. Vakti ve zamanı gelince satın. Şimdi biz gelelim teknik tabloya arkadaşlar. Bittrex üzerinden noktaları vereceğim size. Bence Bitcoin bu yirmi sekize otuza düşerse buralara düşebilir. Yani sıfır sıfır onlar arkadaşlar bizim alış lokasyonum ve buralardan da alabilirsiniz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır sıfır seksen sekiz doksan sekiz altmıştan alınırsa, yani şu iki noktadan alınırsa hiç yoktan nerede satılacak bu coin, onu size söyleyeyim. Birinci satış bölgemiz arkadaşlar sıfır sıfır yirmi yedi. Bakın bu alım noktalarını beyaz olarak işaretleyeceğim arkadaşlar sizler için. Sonrasında satış noktalarını konuşacağız. Buradan aldım. Satış noktamız ilk etapta arkadaşlar bu kısımdan yüzde iki yüz kar yaparak sıfır sıfır yirmi yedi. Sonrasında arkadaşlar bizim şu alana gitmemiz mümkün. Yani sıfır sıfır otuz sekiz. Ama buraya ne zaman düşse arkadaşlar, yani şu iki noktaya ne zaman test etse burada olduğu gibi nereye çıkmış? doksan iki. Yani bu coin'i hiç yoktan arkadaşlar şu bantta satabiliriz. sıfır sıfır yetmiş yedi. Evet, potansiyel var arkadaşlar. Yani yüzde yedi yüz kar yazabilir. Ama bence sabırlı olmanız lazım. Bir boğa sezonunda bence bunu yapacak. Burası coin'in dibidir. Bu dibini de kırarsa arkadaşlar çok güzel bir alım fırsatı yaratabilir. Kaliteli borsalarda listeleniyor. C E O'ları da sağlam. Yani belirli bir özgeçmişe sahipler. Önemli noktalarımız burasıydı arkadaşlar. Burayı durdurup bakarsınız arkadaşlar. R S I bakımından dipteyiz. Stokastik R S I'miz bize al sinyali verecek. Haftalık bazda bakarsak arkadaşlar bu coin'e haftalık bazda da dipteyiz arkadaşlar. Bakalım süper trendimiz bize haftalık bazda ne diyecek arkadaşlar? Nereye geçmemiz lazım? Onun için de bir veriyor. Ama günlük bazda arkadaşlar sıfır sıfır otuzların üstüne atarsak hızlı bir yükseliş başlayabilir. Nereye kadar? kırk sekize kadar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu noktalar önemlidir. Eğer ki buradan başlarsa. Ama buradan başlamayıp dibine giderse buradan güzel hedefler koyabilirsiniz kendinize. En az bence yüzde üç yüz yüzde dört yüz hedefler koyulabilir arkadaşlar. Hiç yoktan yirmi yediye bandında satılabileceğini düşünüyorum. Ve korkmayın bence eğer ki bu fiyatlardan alınacaksa. Çünkü bu coin üç dolarları görüp şey yapmış. Bunun daha öncesi de vardır eminim. Çünkü boşaltmışlar arkadaşlar malı. Şimdi Jasmy'nin Binance'e giriyorum. Şimdi bunu gördüğünüz zaman sizin iştahınız açılıyor. Oo, coin otuz beş centten vurmuş dibe bilmem ne, ama geçmişini görmüyorsunuz. Ben size geçmişini de gösterdim. Dibinin neresi olduğunu biliyorsunuz. Ona göre ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyorum. Yani buralarda satılabilir, buralarda alınabilir. Detayları anlattım. Güzel kaliteli borsalarda listeleniyor. Sirkülasyondaki adeti de güzel. İnşallah arttırmazlar. Ve bu sirkülasyon adeti ile hala da yetmiş yedi sıfır sıfır yetmiş yedi sıfır sıfır doksan beş sent potansiyelinin olduğunu söyleyebilirim. O yüzden sıfır sıfır otuzdan alanlarınız vardır veyahut da ellilerden alanlarınız vardır. Kar yapacaksınız bence beklediğiniz sürece. Sabırlı olmakta fayda var. Günlükte bir yükselişin olabileceğini gösteriyor stokastik R S I'miz. Yükseliş olursa yirmi yediye kadar gelebilir arkadaşlar. yirmi yedi bir kaçış fırsatı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama e, bu coin'i tepeyi vurmak istiyorsanız Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Sert bir yükseliş yaparsa güzel bir alandan satılabileceği bölgeyi söyleyebilirim o anda arkadaşlar. S L P'de biliyorsunuz sıfır sıfır kırktan tepeyi vurduk ve birçok coin'de tepeyi vurduk. Bunu Telegram kanalımdan, Twitter'dan duyurdum arkadaşlar. S L P tam buradayken, tam buradayken buradan satanın tepeyi vurma ihtimali vardır dedim arkadaşlar. Yani durum bundan ibaret. JASMY güzel arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayalım. Ve son olarak ekliyorum, Clay videosu gelecek arkadaşlar. Clay'ın kanalımızın bildirimlerini açın. O da önemli bir video olacak. Çünkü o coin'in sert yükseleceğini düşünüyorum. Detayları zaten o video içerisinde anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle.